Tipini sevdiğim. Yürü. Yavaş. Yürü anneciğim yürü. Hadi anneciğim hadi. Hadi yürü. Yürü aşkım. Yürü. Yürü, ben kızıma bıcı bıcı yapacağım, süt yapacağım. E yapacak değil mi benim kızım? Bıcı bıcı yeter. Denizden zor çıkardım, gelmek istemiyor. Bıcı bıcı yeter. Duş alacağız. Aba gitti bak, yıkanmıştır bile aba, yürü. Aba yıkanmıştır bile bak. Çok güzel bir yer. Hii. Oradan oradan oradan, burası değil. Burası. Yürü yürü. Hii. Motor geliyor kenara. Motor geliyor aşkım, motor geliyor. Döndü. Yürü anneciğim. Yorulmuş, uykusu da geliyor. Yürü yürü, tamam vereceğim sana, evde vereceğim hadi. Gel kız, aa bak hava geliyor. Nazlı ne yapıyor orada? Hava geliyor. Geliyor hava. Gördün havayı, havasını gördüm. <laughs> Hava ta ileride. Buradan buradan. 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 Evet. Yavaş dur. Evet kızım. Gördün havayı. Havayı gördün. Hava orada bak, ileride ileride, burada değil bak orada. Orada ileride. Yürü yürü. Evet. Yorulmuş, yürüyemiyor. Nazlı! Ne geziyor bu kız ya? Yürü aşkım yürü. Burası değil, orası değil. Orası değil. Bizim orası değil. Ben gidiyorum bak burası. Bak gel buradan döneceğiz gel. Gel buradan döneceğiz gel. Orası bak, yürü yürü. Az kaldı gel gel. Anneciğim ne arıyorsun? O bizim değil. O bizim değil. Senin değil o, gel. Bizim değil o. Ben gidiyorum bak, ben gidiyorum. O bizim değil. O bizim değil. Seninkiler bende. Kızım bizim değil. Lina sıcak hadi anneciğim ya. Lina. Sudan çıkardım, titriyordu. Bornozunu giydirdik. Gel anneciğim. Gel bak baba orada, gel koş koş koş. Koş baba koş, mama yapmış koş. Koş mama yapmış, koş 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 koş. Hii, gel anneciğim, uykusu geliyor, kıyamam ya. Gel anneciğim gel.
Yaprak o yaprak, yürü yürü. Yürü yürü yürü. Gel anneciğim, gel gel gel. Buradan dön anneciğim. Burası anneciğim, buradan gel. Gel aşkım, buradan döneceğiz. Yavaş kızım, yavaş. Anne. Evet gel. Gel kızım. Gel burası gel. Hah. Yanlış mı geldim? Gel gel. Bur Ay. Gel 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 gel. Bak burası hadi yürü. Yürüdük yürüdük. Yol bitmiyor, yorulduk vallahi ya. Daha da var biraz. Ben Lina'yı kucağıma almak istiyorum. Yoruldu kuzum.